Hello everyone, in this lesson we will talk about uh, purposes to phone a call center and purposes of using applications. Herkese merhaba. Bu dersimizde bir çağrı merkezine telefon etmek için e, olan nedenlerimiz ve e, uygulamaları kullanma amaçlarımız üzerine konuşacağız arkadaşlar. Bunların İngilizcelerini konuşacağız. E, şimdi derse geçmeden önce sizlere şu şekilde çalışabilirsiniz. E, şu şekilde çalışmanızı isterim ben sizlerden, daha kalıcı olacaktır. E, ben ortaya konuyu yazdım, amacını yazdım. Hangi konunun amaçları üzerine konuşacağız. Örneğin burada purposes to phone a call center, e, bir çağrı merkezine telefon etme amaçlarımız deyip bunun amaçlarını, ünitemizde karşımıza çıkan kalıpları ve kelimeleri ve sınavda çıkma ihtimali yüksek olan ifadeleri e, not ettim. Sizler de bu şekilde defterlerinize not edebilirsiniz ve hatta defterlerinizi yan tutarsanız, yani bir A dört kağıdını ya da e, yan tutarak çalışırsanız daha verimli olacaktır. Ayrıca şunu isteyeceğim sizlerden. Parantez içerisinde muhakkak Türkçelerini yazmanız e, sizin e, daha ilerleyen zamanlarda hatırlamanız için ve aklınıza kalıcılığı sağlamak için önemli olan detaylardır. E, now let's look at the board first. This is a call center. Abladan anladığımız üzere bu bir call center, yani e, çağrı merkezi diyoruz. Call çağrıydı, aramak hatırlarsak. Center merkezdi. Daha önceki derslerimizde ifade etmiştik hatırlarsak. Buradaki abla bize yardımcı oluyor. Telefonun ucundaki e, kişi bu oluyor <laughs> aslında gibi düşünebiliriz. Peki biz bir call center'a neden telefon ederiz? Now let's look at this one. That is number one. To buy something. Bir şey satın almak için. Bazı e, ürünleri almak istediğimiz zaman biz bunları internet yoluyla alamayız ya da birebir elden alışveriş yapmak istemiyoruzdur. Çağrı merkezlerine ulaşarak e, ne yapabiliriz? Buy something yapabiliriz. Buy a product şeklinde de karşınıza çıkabilir. Ürün satın alabiliriz. Next one, to learn about something more. Bir şey hakkında daha fazla bilgi edinmek için. Örneğin bir product aldık. Yani bir ürün aldık. Dilerseniz onu da buraya yazalım. Product kelimesiyle çok kullanılabilen bir ifadedir bu. Bir product aldım, bir ürün aldım arkadaşlar. Ve o ürünün e, özelliklerini tam olarak bilmiyorum ve e, o firmayı arayarak e, learn about something more, onun hakkında daha fazla bilgi edinebiliyorum. Ya da e, şöyle düşünebiliriz. Bir uçak bileti satın aldım. Uçak biletiyle ilgili e, bana gönderilen mailde ya da bana gönderilen şablonda, benim gördüğüm şablonda e, bilgimin olmadığı fakat öğrenmek istediğim bir şeyler vardır. Onunla da ilgili call center'ı arayabilirim. Next one, number three, to book a flight ticket. Bir uçak bileti e, ayırtma, bir uçak bileti rezervasyon yaptırma.
Flight ticket hatırlarsak uçuş bileti demekti. Book yer ayırtmak demekti. Reservation'la ya da reserve'le eş anlamlı diye düşünüyorduk. E, ne yaparız? Bir uçak bileti e, ayırtmak için call center'a phone yapabiliriz. Next one, number four. To learn about a bill. Bill hatırlarsak bizi burada yönlendiriciydi. Hatırlarsak fatura demekti. E, ilerleyen ünitelerimizde yine karşımıza çıkacak. Bu kelimeyi unutmayalım. Bir fatura hakkında bilgi edinmek için e, telefon faturanız henüz gelmemiştir. E, ne kadar ücretlendirme yapılacak, ne kadar ödeyeceğim? Bununla ilgili ne yaparız? Bir call center ararız ve oradan bilgi alabiliriz. Next one, that's number five. To report problems with delivery. Gönderimle ilgili problemleri e, bilgilendirmek için, onunla ilgili rapor al, rapor etmek için ne yaparız? Bir call center'a phone yaparız yine. E, örneğin bir ürün aldık internet üzerinden ve henüz bize gelmedi ya da onun geldi, gelmesiyle ilgili bazı problemlerle karşılaştık. Ne yaparız biz o problemleri? Report yaparız. Yani karşı tarafa bilgilendirme yaparız. Gönderimle ilgili. Buradaki delivery kelimesi önemlidir. Gönderim demektir. Unutmayın onu arkadaşlar. Next one, that's number six. To change or return a product. Product kelimesini şurada yazmıştık. E, dikkat ediyorsanız e, bu call center'larla ilgili önemli bir kelimeydi. Neden? Bir ürünü almadan biz bir call center'ı aramayız zaten. Böyle düşünebilirsiniz. Uçak bileti falan değilse tabii ki. E, bir ürünle ürünü değiştirmek ya da iade etmek için ne şekilde yapabilirim, nasıl yapabilirim? Yapabilir miyim? Bununla ilgili bilgi almak için ne yaparız? Yine call center'ı arıyormuşuz. Bu da kitabımızda geçen bir başka ifade. Buradaki change de olabilir, return de olabilir. Change değiştirmekti, return iade etmekti. Next one, that's number seven. To make a complaint. Make a complaint ifadesi önemlidir arkadaşlar şurası. Bunu ayrıca çizmek istiyorum. E, bir şikayetinizi belirtmek için e, ne yaparız? Call center'a bir phone yaparız. Yani e, ulaşırız ve oraya şikayetimizi iletiriz. To ask for a service, hizmet istemek için e, bir ürün aldım, bir problemi var. Bununla ilgili hizmet almak istiyorum. Servis dediğimiz şey e, hizmettir. Service in English. E, onunla ilgili hizmet istemek için, servis istemek için ne yaparız? Telefon ederiz call center'a. E, devamında şimdi bir e, aplikasyonu ya da bir uygulamayı kullanma amaçlarımızla ilgili konuşacağız. E, şimdi silip tekrardan yazacağız tahtayı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ne demiştik? Purposes of using applications'la devam edeceğiz demiştik. Daha önce Purposes to phone a call center üzerine konuşmuştuk. Ee, Applications'ın üzerinde durmak istiyorum. Aplikasyon diye aslında Türkçe'de geçmiş olan bir ifadedir. Yani uygulama demektir. Bir telefon üzerinde, bunu bir telefonumuz olarak <laughs> hayal edelim şimdi. Üzerinde neler vardır? Uygulamalar vardır. İndiririz ve biz e, bazı e, hayatımızı kolaylaştıracak olan e, bazı alanlarda kendimizi geliştirmek için ya da tamamen keyfi olarak kullandığımız ya da ihtiyacımız olduğu için kullandığımız en basit şekilde internete girmek yerine e, ulaştığımız bu, bu e, minik minik şeylere biz uygulama diyoruz, programlara uygulama diyoruz. Ya, Türkçe'de de aplikasyon ya da artık kullanılabiliyor. Bunu da unutmayalım ama tam Türkçesi tabii ki uygulamadır. Uygulama kullanmanızı ben kendi adıma İngilizce öğretmeni olarak öneririm sizlere. Now let's look at here. Peki bir uygulamaları biz e, bu telefonumuza indirdiğimiz uygulamaları ne amaçla kullanıyoruz hayatımızı, günlük hayatımızda? Kitabımızda hangi ifadeler geçiyor, hangi kalıplar geçiyor, sınavlarda hangileri çıkıyor? E, şimdi bunlar üzerine konuşacağız. Videonun başında söylediğim gibi dilerseniz sizler de bu şekilde not alın ve de, muhakkak yatay tutmanızı isteyeceğim defterlerinizi. E, ve İngiliz Türkçelerinde parantez içerisinde yanlarına yazarsanız aklınızda daha da kalıcı olacaktır. Now let's look at and start with the first one. Learning how to cook something. Ee, bir şeyi pişirmek için, nasıl pişirildiğini öğrenmek için ne yapıyormuşuz? Bir application kullanıyormuşuz. Yani bu ne diyebiliriz? İşte e, yemek yapmayı bilmiyorsunuz. E, onunla ilgili yemekle ilgili uygulamalar vardır minik minik. Orada tariflere ulaşırsınız gibi. Üçüncü ünitemizde hatırlarsak e, yemek tarifleri, recipe'larımız vardı. Oradaki recipe'lara ulaşmak için biz ne yapıyormuşuz? Application indiriyormuşuz ve bunlardan faydalanıyormuşuz. Next one, number two. Buying something online. Online olarak yani e, internet üzerinden bir şey satın almak için kullanıyormuşuz. E, bir sürü farklı site var. Özellikle kız öğrenciler şu an e, daha fazla ilgilenirler diye düşünüyorum. Çünkü bizler biraz daha alışverişe yatkın insanlarız. Ne yapıyoruz? İnternet üzerinden alışveriş yapıyoruz. Bunun için ne yaparız? Buraya bir tane application indiririz. E, çok popüler olanlar da vardır zaten. Bilirsiniz, anlarsınız. Next one, number three, practicing lessons. Bence çok önemli <laughs> arkadaşlar. Dersleri e, pratik yapmak için, yani e, takıldığınız derslerle ilgili bazı programlar vardır, uygulamalar vardır. Bunlarla ilgili e, indirdiğiniz zaman orada da e, pratik yapmanızı sağlayan alıştırmaların yer aldığı uygulamalar vardır. Öneririm de, daha da eğlenceli olabilir diyebiliriz. Next one and number four, translating a sentence. Bir cümleyi translate etme, yani çevirme. Translator'larımız vardır bizim. Önermiyorum <laughs> çünkü çok sağlıklı olmuyor. Benim sizlere önerim bunu yapmak yerine e, sözlük indirmeniz. Çok güzel sözlükler vardır. E, o, o sözlüklerden faydalanarak kendi cümlelerinizi kendiniz çevirmeniz yönündedir tabii ki. Fakat bu şekilde de buna olanak sağlayan, cümleyi tamamen çevirmenize olanak sağlayan uygulamalar da vardır. Ama dediğim gibi bunu bir e, sözlük indirerek de yapabilirsiniz ve kendi cümlelerinizi kendiniz oluşturmuş olursunuz. Bu şekilde hem e, dersi tekrar etmiş olursunuz hem de kendiniz yaratmış olursunuz. Next one, number five. Learning the lyrics of a song. Çok zevklidir bu. Bir e, şarkı dinlediniz, çok hoşunuza gitti. Sözlerini öğrenmek istiyorsunuzdur. Ne yaparsınız? Bir uygulama indirirsiniz ve o uygulama üzerinden şarkının sözlerini öğrenirsiniz. Şıp şıp sen yaptın mı hiç daha önce? Yapmadın.
Ben de yapmadım. Ben zaten aklımda tutamıyorum <laughs> hiçbir şarkı sözlerini. Peki. Aranızda vardır böyle e, bazı insanlar da vardır arkadaşlar. Böyle şarkıya başlar, sonuna kadar eşlik eder. Vallahi hayranlık duyuyorum ben öyle insanlara. Ben hiçbir şekilde ezberleyemiyorum. Benim gibi <laughs> olanlarınız da vardır eminim içinizde. Şıpşıp da mesela benim gibiymiş. E, bu böyle bir meziyet gibi, yetenek gibi geliyor bana nedense. Diye söylemek yerine şarkının sözlerini bir application indirip lyricslerine ulaşabilirsiniz. Next one, number six. Making a video. Şimdi e, artık sosyal ağları çok fazla kullanıyoruz. Social networks'leri çok fazla kullanıyoruz. Oraya video atmayı seviyoruz. Hani bu videoları çevirmeyi seviyoruz ya da e, beğendiğimiz bir videoyu alıp kendi sayfamıza paylaşmayı seviyoruz. Bütün bunları yapmak için, video yapmak için kullandığımız bazı uygulamalar vardır. Bu uygulamalardan da faydalanabilirsiniz. Yani application'lar vardır. Video applications denilebilir onlara da. Next one, number seven. E, solving puzzles. Puzzle dediğimiz puzzle yapbozdur ya da bulmaca gibi düşünebilirsiniz. Bulmacaları e, çözmek için yapılan bazı uygulamalar, application'larımız vardır. Next one, playing educative games. Eğitici oyunlar oynamak. Yani bazı application'lar e, bir takım oyunlar içerir ve eğitici oyunlardır bunlar. Mesela e, çevrenizde eğer ki varsa küçük yaş grupları için yapılan e, ve e, programlanan bir sürü application var. Yani onun tanıklık etmiş olabilirsiniz. Küçük yaş grubunda birileri varsa ne yaparlar? Eğitici oyunlar oynatılır ki küçük çocukları zekaları gelişsin, yetenekleri gelişsin diye. Bu yüzden bu da bunun kullanım amaçlarından bir tanesi. Next one, number nine, sharing ideas and opinions. Fikirleri ve e, düşünceleri paylaşmak için. Daha çok sosyal ağlar gibi düşünebiliriz. Ne yaparız? Orada fikirlerimizi ve düşüncelerimizi paylaşırız. E, ya da işte fikir alışverişinde bulunabileceğimiz, kişilerle görüşebileceğimiz e, bazı uygulamalar vardır. Şu an çoğunuzun aklına gelenler, çok popüler olanlar da vardır illaki. Next one, number ten, finding ways in the traffic. Trafikte yolunuzu bulmak için ebeveynleriniz daha çok kullanıyordur ya da çevrenizde tanıklık etmişsinizdir yetişkin kişilerin, araç kullanan kişilerin. Ne yaparlar? İşte e, uygulamayı telefonlarına indirirler. Özellikle büyük şehirde yaşayanlar. E, işte yol durumunu e, öğrenmek için o an sıkışıklık var mı? Hangi yolu kullanırsak daha uygun olur? Ya da tam olarak gideceği yeri bilmiyordur. Büyük bir şehirde yaşıyordur. Ne yapar? E, bir tane uygulama indirir ve bu uygulama üzerinden e, trafikte trafikte kendi yolunu bulabilir. Finding ways diyelim biz buna. Next one, eleven. Improving a foreign language. Bence en <laughs> gereklisi bu bir İngilizce öğretmeni olarak. Bir yabancı dili geliştirmek için e, güzel uygulamalar vardır. Ne yaparsınız oraya? Mesela kelime çalışabiliyorsunuz, e, dinleme yapabiliyorsunuz, speaking yapabiliyorsunuz, reading yapabiliyorsunuz, hatta writing yapabiliyorsunuz. Kendi öğrendiğiniz becerilerinizi kullanmanızı olanak sağlayan application'lar vardır. Bu da bir tane purpose'tır bizim için. Next one ve öneririm de ben sizlere arkadaşlar.
Özellikle pratik yapmanız için çok faydalı olur. Next one, twelve, helping the people in need. Güzel, çok güzel bir uygulama. İhtiyaç durumunda olan, ihtiyaç sahibi insanlara yardım etmek için e, hazırlanmış bir takım uygulamalar vardır. Ne yaparsınız? O uygulamaları indirirsiniz, kaydolursunuz ve yardımda bulunursunuz. Çok güzel bir şeydir. Next one, number thirteen, ordering something to eat. Yemek yemek için bir şeyler sipariş etmek. Tahminim Hokaya burada yok şu an ama Hokaya'nın herhalde telefonunda vardır birkaç tane diye düşünüyorum. E, yemek sipariş etmek için hazırlanan bazı e, uygulamalar vardır. Onlar indirirsiniz işte. Hemen oradan tık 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 seçersiniz. Ödemeyi yaparsınız ya da kapıda ödersiniz, her neyse. E, bu şekilde de e, uygulamayı kullanabilirsiniz. That's number thirteen. And the last one, number fourteen. Let's look at this. Giving tips about a language. Bir dil hakkında e, püf noktalarını edinmek için, yani o dille ilgili belirli noktaları öğrenmek için, dil öğrenmek için kullanacağınız uygulamalar vardır. E, bütün bunlar için ne yaparız? Telefonlarımıza uygulamaları, application'ları indiriyoruz yani. E, buraya dikkat edebilirsiniz. Bunlar testlerde karşınıza çokça çıkacak olan kalıplardır. Bu dersimiz bu kadar. E, yine söylüyorum, Türkçeleriyle beraber bu şekilde not ederseniz aklınıza daha kalıcı olacaktır. Kendinize iyi bakın. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.